Atalay. Top hala Atalay'da. Yerden pası çaprazdan vurdu. Kaleci Hasan Hüseyin Akınay iki hamlede kontrol etti. Zor pozisyonda top aldı. Recep. Ara pası, harika bir pas. Burak. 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 Çaprazda. Yerden pas. Orada kimse yok. Yerden pas Eren. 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 Rakiplerini geçti Eren. Top hala Eren'de. Onun yerden pası. Boş pozisyon. Kaleciyle karşı karşıya vurdu. Ve ne yazık ki top ağlarımızda. 23 numaralı formasıyla Atalay attı. Dakika 20. Çok basit bir gol yedik desek yeridir. Halil İbrahim kaçtı. Halil İbrahim ceza sahasında çapraz Halil İbrahim vurdu.
İşte bu, işte evet.
Kaleciden döndü. Top yükseklik kazandı. Boş pozisyonda arkadaşını gördü. Eren. Eren kaleciyle karşı karşıya. Eren vurdu. Üstten avuta gitti. Atalay yerden pas Eren'e. Eren o topu kurtardı. Eren iki kişiden çıktı. Vurdu. Kaleci Hasan Hüseyin Akınay.
Allah'tan 19'a atmadı. Allah'tan yanlış köşeye attı topu ya.
Şimdi topu kaptık. Mertcan. Mertcan. Sol tarafta Burak var. Burak. Burak o topu aldı. Burak yerden pası. Mertcan vurdu.
Güzel ama! Bu ne ya?
Kalecide kaldı.
Bu ne abi, beklemiyor ki ya.
O kadar hafif vurdu ki orada o topa öyle vurulmaz. Halil İbrahim yerden pası Mahsun. Onun yerden pası Mehmet. 3'e 2 yakaladık.
Koşuyor mu?
Mehmet.
Koşuyor mu?
Mehmet.
Koşuyor.
Halil İbrahim.
Harika. Çok güzel.
Serkan Yavuz. Serkan çaprazda.
Hadi Serkan.
Serkan vurdu, kaleciden döndü. Ve ikinci 45 dakika başladı. Şimdi ara pas. Recep. Recep çaprazdan vurdu. Kaleci. Ve bu arada bir penaltı itirazı var. Bir orta ceza sahasına yükseklik kazanan top Melih'teydi. Korner itirazları var. Ama yardımcı hakem hayır değil dedi. Alperen. Sol kanatta bindirme yapan futbolcu Metehan. Metehan uzak köşeye doğru bıraktı. Şimdi gözüyle kontrol etti orada ve top ağlarda gol. Eren'i biz bugün zapt edemedik. O topu kapabilecek miyiz? O topu kaybettik. Şimdi Atalay.
Oğlum.
Atalay vurdu.
Aferin.
Kaleci Hasan Hüseyin Akınay. Murat. İki kişinin arasından çıktı. Murat. Murat topla birlikte ilerliyor. Murat. Murat. Murat yerde kaldı.
Penaltı.
Penaltı. Yani deyim yerindeyse Murat o penaltıyı kendi yarattı.
Aldı, aldı. Aldı penaltı.
5 kişiyi tesbih gibi dizdi. Ceza sahasına girdiği bir yerde kaldı. Penaltı noktasını gösterdi hakem.
Hakem işaretini verdi. Mehmet Akyüz geldi, vurdu ve gol. 2-1. Haydi bakalım, bundan sonra devamı gelsin. Mehmet Akyüz'ün penaltı golü. Skor 2-1'e geldi. Balık. Burak. Yine bir orta kavisi. Orada Mehmet Akyüz kontrol etti, vurdu.
Mehmet, Mehmet, Mehmet!
Bir anda savunmaya çarptı. Yine penaltı beklentisi vardı. Hakem devam dedi. Göğsüne çarptığını işaret etti. Halil İbrahim'i gördü. Halil İbrahim ceza sahasında bir çapraz daha Burak vuramadı. Bir ara pas Sarper kaleciyle karşı karşıya, yerden pas. Çağatay zor olanı başardı, topu avuta attı. Batuhan bindirme yapan Burak. Burak topla birlikte ceza sahası içerisinde. Burak bir orta. Orada göğsüyle karşıladı. Bir gol! Harika bir gol! Harika bir gol! Oh! Harika bir gol! Batuhan Er! Batuhan Er harika bir gol attı. Süper bir voley ve skor 2-2'ye geldi. Volkan Halil İbrahim'e. Halil İbrahim bir orta. Boşta kaldı. Orada vurduk. Vurduk. Gol olmadı. Şimdi çizgiden çevirdik. Atak devam ediyor. Batuhan. Burak. Burak. Murat. Yerden pas Halil İbrahim. Halil İbrahim topla birlikte ceza sahasına girdi. Halil İbrahim yerden çıkarttı. Boşta kaldı. Vur artık. Vur artık. Vurun şunu.
Abi yapma.
Olmadı.
Bir daha vur abi.
Tekrar vuracağız. Kafaya çarptı. Tekrar atak devam ediyor, olmadı.
Ah.
Neler kaçıyor neler. Halil İbrahim ara top bekliyor. Ona atmadı Murat. Şimdi Murat. Murat o topu kurtardı. Halil İbrahim ceza sahası orta. Ele çarptı. Penaltı beklentisi var. Şimdi taç atışını kullandık Murat. Halil İbrahim. Halil İbrahim tekrar ceza sahasına yerden orta. Vurduk, direkten döndü. Volkan Okuma vuruşu direkten döndü. Atak devam ediyor. Burak. Burak. Şimdi Volkan. Volkan yerde mi? Hayır. Burak. Top hala Burak'ta. Bir plase. Kaleci son anda çeldi. Artık akıllara zarar pozisyonlar. Maçta 87. dakika. Gelsin artık şu üçüncü gol. Gelsin artık şu üçüncü gol. Halil İbrahim. Oh. Halil İbrahim.
Ya bir tane daha ya.
Ceza sahası içi kalabalık. Halil İbrahim ortası savunma karşıladı. 6 dakika. 90 artı 6 dakika oynanacak. Konuk ekibin hata var. Ferhat. Ferhat topla birlikte ilerliyor. Tehlikeli geldi. Ferhat vurdu ve top ağlarda.
İnanılmaz bir sevinç.
He?
Küme düşmüş takımın şu gol sevinci çok ilginç.
Nedir yani bu şimdi?
Çok anlam ifade ediyor. Çok ilginç bir sevinç. Çağatay. 3'e 3. Top hala Çağatay'da. Ertuğrul. Kaleci Hasan Hüseyin Akınay. Burak ceza sahası içerisinde. Burak. Burak vurdu. Kaleci Melih'te kaldı. Hemen yer başındaki arkadaşına verdi. Çaprazdan vurdu. Kaleci Hasan Hüseyin Akınay. Bu arada geri pas olur düşüncesiyle elini almadı. Sarper Hüseyin'e. Hüseyin ve top ağlarda. Hızla çıkıyorlar. Ferhat. Ferhat. Top hala Ferhat'ta. Hemen yanı başındaki arkadaşını gördü. Ertuğrul. Ertuğrul ve top ağlarda. Olmaz böyle bir şey. Olmaz böyle bir şey. 5-2. Yani inanılmaz goller gördük kalemizde. Çok ilginçtir. Oysa 2-0'dan 2-2'ye getirmiştik maçı ve hakem de son düdüğü çaldı. Çorum Futbol Kulübü 2, Niğde Anadolu FK 5.